Selamlar, ben Şua. Çok uzun süredir, bir, bir buçuk senedir belki daha fazladır Notion kullanıyorum ve öğrendiğim her şeyi insanlara öğretebilmek için böyle bir YouTube videosu serisine başladım. Çünkü etrafımda da isteyenler vesaire vardı. İşte bunu nasıl kullanıyorsun, şunu nasıl yapıyorsun, tek tek anlatmak yerine bu konu hakkında video yaptım, onu izle diyebilirim. Kick'te, Twitch'te daha önce yayınlarda da bahsettim not tutma uygulaması kullandığımdan. E, oradaki insanlar da soruyordu, aa bu hangi site falan diyordu. Bilmiyorlar Notion'un nasıl kullanıldığını. E sen bu videoya tıkladıysan ya Notion'u biliyorsundur ya da dikkatini çekmiştir. Konuya gireyim. Neden Notion kullanmalıyız? Ben neden Notion kullanıyorum? Bunun hakkında biraz konuşacağım. Bence en iyi not alma ve organize etme uygulaması. Çünkü hem çok işlevsel, yani bize verdikleri aslında iki üç tane fonksiyon var. Bu iki üç fonksiyonu kullanmanın ortaya çıkarabileceği ihtimaller o kadar fazla ki çok büyük bir özgürlük sağlıyor bize. Ve estetik, çok estetik bence. Bir notun çıktısını aldığınızda bu videonun ilerleyen safhalarında size çıktı aldığım notları da göstereceğim. Bir de P D F olarak, H T M L olarak ben mesela Notion'da bir oyun yapmayı düşünüyorum. Cidden ileride böyle bir projem var ve bunu hayata geçirmeyi düşünüyorum. Her şeyi yapabilirsiniz bu uygulamanın içinde ama hani bunları yapabilmenize rağmen bu kadar basit tutulması beni en çok bu programı kullanmaya iten şeylerden biri. İkinci olarak neden Notion kullanmalıyız'a gelirsek, bence kalem kağıtla sınırlı kalmak çok sıkıcı. Kalem kağıtla yapabileceğim çoğu şeyi Notion bana veriyor ve bunların üstünde bir bina dikiyor diyebilirim yani. Fotoğraf kullanabiliyorsunuz, tablolar kullanabiliyorsunuz, emojiler kullanabiliyorsunuz. Tabii bu not tutma uygulamalarının genelinde var ama Notion bunu çok daha iyi yapıyor bence. Diğer not tutma uygulamalarına da biraz bakındım zamanında, denedim. Çünkü Notion kullanınca hani benim ilk dijital not tutma uygulamam Notion'dı ve dedim ki hani bu böyle bir şey varsa bunun daha iyisi de vardır herhalde. Hani ben bunu kullanırken bu kadar mutluysam daha iyisini yapan bir uygulama var mıdır? Bakındım, yok gibi. E, bilgileri somutlaştırmak açısından Notion'ı çok iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü Notion paragraf, e, bloklar tekniğini kullanıyor. Yani yazdığınız her şey, yaptığınız her şey aslında Notion'da bir blok. Tabii yaptığınız her şeyi tek blokta da yapabilirsiniz ama bunu tercih etmezsiniz. Bu bloklarla oluşması benim aklımda şununla bağdaşıyor. Bir sonraki ders sınav varken çıkardığınız not kağıdını hatırlayın ve o not kağıdından veya arkadaşınız size herhangi bir şekilde o konuyla alakalı bir şey sorduğunda aslında o bilginin o kağıdın neresinde olduğunu bilirsiniz. Örneğin X sorusu diyelim. E, bir kitabın, bir notun işte şurasına not almıştım. Ya şurada bir yerdeydi, kağıdın şurasındaydı. Hatta burada değil mi sorunun cevabı dediğinizi duyar gibiyim. O zaman hepimiz bunu kullandık. Çünkü aslında beynimiz bir şeyleri bir şeylerle bağdaştırmak konusunda hem çok yetenekli hem de hatırlama açısından çok daha kolay bir yol bu. Sherlock'un Zihin Sarayı'nı vesaire duymuşsunuzdur illa ki. Aslında onun da bunun geliştirilmiş versiyonu olduğunu düşünüyorum. Biz burada notun üstünde yazılar arasında bir bloğu seçtiğimizde Zihin Sarayı aslında bir mekanın içinde bir nesneyi seçiyor. Aslında o daha üç boyutlu, bizimkisi daha iki boyutlu gibi düşünebilirsiniz. Notion'u sevmemin nedenlerinden birisi, bunu birinci sıraya da koyabilirdim ama bu herkesin ilgisini çekmeyebilir.
Notion'ı her, ya internete giren her şeyde çalışıyor arkadaşlar. Yani internete girebilen herhangi bir aygıtın varsa Notion'u orada kullanabiliyorsun. Buraya belki o videoları vesaire koyarım ve aynı anda Notion size o not üstünde düzenleme imkanı veriyor. Tabletimden, laptopumdan, bilgisayarımdan, örneğin okula gidiyorsunuzdur, yanınızda laptop veya tablet götürüyorsunuz. Onun üzerine not almışsınızdır. Sonra eve gelip bilgisayarınızdan çalışmak istiyorsunuzdur. Ama Notion bunu çok hızlı, çok kolay, çok basit yapıyor. Dediğim gibi web tabanlı olarak da çalışıyor ama Notion'un indirilebilir uygulamaları da var. Bu indirilebilir uygulamaları öneriyorum. Çünkü bu size birazcık da olsa offline kullanabilme imkanı tanıyor. Offline kullanabilmeden kastım ne? Mesela ben spora gittiğimde yaptığım hareketleri, kullandığım ağırlıkları, tekrar sayılarını bile her hafta not ediyorum ki bir sonraki haftaki gelişimimi göreyim. Geçen hafta sallıyorum otuz kilo ile beş tekrar, bu hafta altı tekrar atmışsam demek ki gelişmişim demektir. Bu yüzden onların hepsini not alıyorum ama spor salonum eksi dörtte, yerin dört kat altında ve telefon çekmiyor. Eğer spora gitmeden önce o sayfayı yüklersem orada oynama yapabiliyorum ve internete bağlandığım anda orada yaptığım oynamaların hepsini geri buluta kaydediyor. Yani internete bağlandığım anda onları kaydediyor. O yüzden indirilebilir uygulamayı öneriyorum. Ben Notion'u nasıl kullanıyorum? Şimdi birazcık bundan bahsedeyim. Ee, öncelikle size notlarımı göstereyim. Ee, bu Notion'u yaparken bile kameram kapalı kalmış. Notion videosunu yaparken bile Notion videosu nasıl yapılır notu açtım kendime. Birazdan onu göstereceğim size de. Mesela bu benim Notion sayfam. Kişisel, üretken, sağlık, para, boş vakit. Bunlar benim hedeflerim, yapmak istediğim şeyler. Her gün gördüğüm bir sayfa ve bunun düzenli görünmesini çok seviyorum. Çünkü düzenli bir arayüz, düzenli bir zihin, bunların hepsi bende aynı şeyleri çağrıştırıyor ve dediğim gibi Notion çok estetik gördüğünüz gibi. Siyah arka plan olsun, işte buradaki fotoğrafların uyumunu siz seçiyorsunuz zaten. Buradaki yazıların, yani <laughs> bence güzel. Böyle bir sayfayı hazırlayıp kullanabilmeniz için ne yapmam gerekiyor? Bu videoları izledikten sonra benim yapacağım videoları böyle bir sayfayı çok rahat kendi kafanızdan, kendi estetik algınızla, kendi yeteneğinizle, kendi işlevselliğinize uygun olarak yapabileceksiniz. Kendiniz yapabileceksiniz. Bana ihtiyacınız kalmayacak. Buna bir tik attım, artık bu görev tamam. Işıkları nasıl değiştirebiliriz? Onu göstereyim. Önce C T R L Shift L'ye bastığımızda direkt ışık değişiyor zaten. Light'tan aklınızda kalabilir. L ışık yani. Şöyle çok basit aslında. Ben size her şeyi en kolay yöntemiyle öğreteceğim. Karşılaştığım hataları ve bu hatalarla siz nasıl karşılaşmazsınız onlardan vesaire bahsedeceğim. Mesela fotoğraf yapıştırma demişim. Dün O B S'imi, ah bir dakika şurada followers şeyi kalmış. Dur onu kapatayım. Dün bu videoyu hazırlamadan önce O B S ayarlarımı değiştirmiştim. Daha sonra eski ayarlarıma getirebilmek için şuradaki piksel yazıları benim için önemli. Nasıl eski haline getirebilirim hatırlayabilmek için buraya direkt bir fotoğraf yapıştırdım. Çünkü bu çok basit. Örneğin YouTube'a bir girelim. Barış Özcan'ın videosundan burayı S S almak istiyorum.
İnsanlar.
Ya büyük ya da küçük. Bunu print screen ile yapıp normalde işte Paint'e yapıştırmak, birine mesaj atmak, WhatsApp'tan göndermek kullanılabilir bir yöntem ama yani Notion elinizin altındayken ekran alıntısı aracım her zaman benim görev çubuğundadır. Siz de bunu buraya takabilirsiniz. Yeniye bastıktan sonra bunu böyle çekip çok basit bir şekilde gördüğünüz gibi elimde artık bir fotoğraf var. Artık bunu Notion'ın bu sayfasına gidip şuraya tıklayıp kontrol V yaptığım anda bu fotoğraf buraya gelecek. Yani bu müthiş bir özgürlük. O kadar iyi ki mesela buraya e, burada benim mesela yapmak istediğim bir E, retro game istasyonu var ve bunu yapabilmek için de bu lazımdı bana. Buradaki sayfaların hepsini mesela format sonrası yapacaklarımla alakalı. Format sonrasında demişim ki Notion'u yüklüyorum zaten format attıktan sonra. Notion'u indir, zaten en başta bu var. İşte başlangıç kısmım böyle görünsün. O B S ayarlarımı buraya not almışım. İşte introlar, girişler, çıkışlar, kamera grubunun kısa yol tuşları, makrodaki ayarlamaları vesaire vesaire. Bunların hepsini böyle not alabiliyorum ve bu benim için çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Mesela okuduğum kitaplar sayfasını göstereyim size. Kitaplığıma giriyorum. Mesela benim kitaplığım böyle görünüyor arkadaşlar. Keyfine öğrendiklerim, bunlar benim gerçekten merak edip öğrendiklerim. Kakeibo tekniği diye bir şey var. Bunu öğrenip daha sonra buraya not almışım ki ileride buna ihtiyacım olursa gelip bakabileyim. Sonuçta Notion bize bedava olarak sınırsız blok oluşturma imkanı veriyor ve ben bunu kullanıyorum. Ee, sahip olduğum kitapları Kanban tekniğiyle buraya koydum. Kendi kitaplığım gerçekten birebir burada. Burada okuduğum kitaplar, burada okumadığım kitaplar var. Şu an bunu bıraktım. Şu an Dayak birincisini okuyorum. Beyaz Diş beni sarmadı arkadaşlar. Çok üzgünüm klasik severleri. Ee, mesela diyelim ki Yüzüklerin Efendisi'ne başladım diyelim. Onu in progress'e, yani bunların ismini falan değiştirebiliyorsunuz da şu an onları göstermeyeceğim. İleride tablolarla alakalı bir video yapacağım. Orada gösteririm. Daha sonra bunu bitirdiğimde de buraya koyacağım ve bitirmiş olacağım. Ve işte burada otuz yedi tane bitirmişim. iki tane okuyorum şu an. İşte elli dört tane daha okumam gereken var. Bunların hepsinin böyle görünmesi benim çok hoşuma gidiyor. Yine verebileceğim örnekler arasında antrenman programım da burada benim. Yaptığım hareketler, işte bunlara fotoğraflar vesaire ekledim. Mesela uzun bir süre sonra yeniden başladım spora. Kendimi çok yormamak için hafif başladım. Mesela ilk gün, çünkü haftada üç gün squat yapıyorum. Ee, ilk gün işte on kilo on kilo takmışım. on beş kilo on beş kilo. Tekrar sayısı bu. İşte otuz otuz takmışım. Yanına bunu koyduklarım genelde çok iyi geçen setler oluyor ve bunu yanlış yapmışım. Bu üçüncü gün olması lazım. Cuma günü başladım çünkü spora. Daha sonra buraya aynı tabloyu koydum ki ileride gelişmemi görebileyim. Size böyle fikirler de vereceğim arada. İşte bench press'te mesela işte altmış kilo ile beş tekrar atmışım. İşte bu da ilk günüm. İşte ileride sallıyorum iki ay sonra hmm, ilk başladığım gün altmış kilo ile beş tekrar atmışım. Şu an yüz yirmi kilo ile beş tekrar atıyorum. Size böyle bir sayfa nasıl oluşturulur bunu anlatacağım tabii. Ama önce bir sıfırdan başlayalım istiyorum. Burada sırf bunları anlatmak için oluşturduğum bir Notion sayfası var. Siz Notion'u açtığınızda karşınıza e, böyle sayfalar çıkacak. Hatta sizde böyle görünecek bu. Reading list vesaire, okuma listesi vesaire. Siz bunları değiştirip mesela ismini buradan değiştirip okuma listem olarak da kullanabilirsiniz. Tabii buna gerek de yok. Ben size bunların hepsinin nasıl yapıldığını anlatacağım ve siz bunları kullanabileceksiniz. Eğer bunları kullanmak istemiyorsanız direkt move to trash diyebilirsiniz. Burada bazı kullanabileceğiniz şeyler var. Bunlar sırası gelince anlatılacak şeyler. Oturup tek tek anlatmak istemiyorum. Burada anlatabileceğim tek şey şu search olabilir. Şimdi buradan göstereyim ben, bu yeni bir sayfa olduğu için. Örneğin burada search'e vergi beyannamesi yazarsam içinde vergi beyannamesi gezen herhangi bir notumu bana gösterecek ve buradan direkt oraya geçebileceğim. Mesela vergi beyannamesi ile alakalı bir arama yaptığınızda sizi direkt gitmeniz gereken yere götürebilir ya da herhangi bir klasörü arıyorsunuzdur. Mesela vergi hukuku. Direkt beni vergi hukuku sayfasına gönderdi. İşte burada benim aldığım notlar vesaire var. En çok kullanacağınız şeylerden biri bu olabilir. Direkt Google'daki mantık gibi buraya C T R L F'ye basarak da bir şeyler arayabiliyorsunuz. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Tahakkuk diyelim mesela. Tahakkukla alakalı Burada bir şey yazdıysam direkt karşıma çıkacak. Bu altındaki kırmızı çizgilere bakmayın. E, bunun şöyle bir e, eksisi var. Direkt bu kırmızı çizgilerden bahsedeyim. Dediğim gibi size e, hoşuma gitmeyen, karşılaştığım sorunlardan da bahsedeceğim. Bu da onlardan biri. Bu altına çıkan kırmızı şeye sağ tıklayıp Add to Dictionary derseniz yani bunu sözlüğe eklemiş olursunuz. Artık bunu yazdığınızda altında kırmızı bir çizgi çıkmaz. Ama bu her e, kullandığınız platformda farklı bir sözlük tutuyor. Yani o tuttuğu sözlük cloud'da değil. Mesela bu eksilerinden biri. Örneğin ben laptopta buna sağ tıklayıp Add to Dictionary dediğimde artık V U K'ta altındaki bu kırmızı çizgi çıkmıyor. Yani bana sen burada yanlış bir şey yazdın demiyor. Ya da icrai mesela, aslında icrai doğru bir kelime ama altında kırmızı bir çizgi var. Yanlış yerine yanlış yazdığımda program beni düzeltiyor. Diyor ki sen şu an Türkçe'ye aykırı bir şey yapıyorsun ama bazı yerlerde eski Türkçe yeni Türkçe karışıyor. İşte kesme işareti, noktalama işaretleri, bunu bir program sürekli güncellenmediği için bilemeyeceğine göre sizin bunu görüp aha evet burada yanlış yazmışım, bunu yanlış olarak yazmam gerekiyor, kelime oyunu. Direkt düşünüp bunu kırmızı yazmalarını isteyebilirsiniz. Bazıları der ki abi ben yanlış yazayım ne olacak ki? Onun için buraya sağ tıklayıp Disable Spell Check derseniz hiçbir kırmızı çizgi görmezsiniz ama ben bunu önermiyorum dediğim gibi. Güzel Türkçemizi kullanalım. Enable Spell Check diyerek geri bunu açabilirsiniz. Şimdi birazdan yeniden kırmızı olacaktır bu. Evet. Add to Dictionary dersem bu random'u artık sözlüğe ekleyeceğim ve bu sözlük artık benim bu bilgisayardaki, bu aygıttaki sözlüğüme kayıt olacak. Bahsettiğim gibi size karşılaştığım sorunlardan da bahsedeceğim ki siz de bu sorunlarla karşılaştığınızda neler yapacağınızı bilin. Şimdi bu sayfayı oluşturdunuz. Bu sizin ilk Notion sayfanız. İsterseniz bunların hepsini böyle silip e, kendi yapmak istediklerinizi yazabilirsiniz. Ya da ne bileyim bunların hepsini böyle tek tek e, silip, ben bunu öneririm bu arada yani. Bunların hepsi zaten şablon olarak şuradaki templates'lerde var arkadaşlar. Bu şablonlarla alakalı da bir video çekeceğim. Çünkü benim şablon açısından biraz eksiğim var. Henüz şablonlara çok da aşina değilim. Çünkü ben bana balık verilmesi yerine balık tutmayı tercih eden biriyim. Ben oturup bu şablon nasıl yapılır onun üzerine kafa yorduğum için bu şablonları kendim yapıyorum. Ama bunların üzerine biraz çalışırsam belki benimkinden daha parlak fikirler vardır. Ya da ne bileyim çok iyi bir uygulama kullanmıştır. Notion içinde uygulamalar da kurabiliyorsunuz. Yani ufak kodlar yazarak ne yapmak istediğinize karar verebiliyorsunuz. Dediğim gibi bir oyun yapmak istiyorum ben bu Notion'un içinden. Çok büyük çaplı bir oyun olmayacak ama gerçekten insanların işine yarayacak bir oyun olacağını düşünüyorum. O yüzden bu şablonların hepsini dediğim gibi burada bulabilirsiniz. Bunları ben yine de kafanıza göre isterseniz silin, isterseniz silmeyin. Direkt buradan artıya tıklayarak new page oluşturup buraya mesela kafamın içi diyorum şöyle. İsterseniz buradan emoji seçebilirsiniz. İsterseniz şuradan random seçebilirsiniz. İsterseniz şuradan ten rengi seçip kullandığınız buradaki insan emojilerini farklı bir şekilde seçebilirsiniz. Şimdi size çok hızlı bir şekilde, hızlandırılmış bir şekilde bir sayfayı nasıl oluşturabilirsiniz ve günlük hayatınızda ufak işlerinizi nasıl görebilirsiniz burada onu göstereceğim. Bence bir ana sayfa yapacaksanız, dediğim gibi ben bunu karanlık kullanıyorum ama siz bunu böyle açık renkte beyazlı kullanabilirsiniz. Beyaz benim gözümü yorduğu için karanlık kullanıyorum ve daha iyi olduğunu düşünüyorum karanlığın. Günlük hayatta kullanabileceğiniz bir sayfayı basit bir şekilde size nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi bu arka plandaki şu siyah kısmı isterseniz change cover diyerek arka plan fotoğrafı, e, YouTube kanallarının arkasında bir şey oluyor ya, işte onun gibi şeyler koyabiliyorsunuz kendi notlarınızın arka planına. İsterseniz buradan link seçebiliyorsunuz. İsterseniz upload file deyip bilgisayarınızdaki herhangi bir resmi kullanabiliyorsunuz. Galeriden istediğiniz fotoğrafı seçebiliyorsunuz. E, bu link olayı bence mükemmel zaten de. E, buraya daha Görünebilir bir şey koyalım. Mesela bir hamburger koyalım. Tamam. Şimdi ana sayfa oluşturmak istiyorsanız önce şuradan sağ tıklayıp bence bir full width deyin ve şuradan yazı stilinizi seçebilirsiniz. Bu yazı stilini sevmiyorum ama serif veya default çok iyidir. Ben serif kullanıyorum. Small text derseniz yazılar daha küçük olacaktır. Full width'i neden öneriyorum? Çünkü daha dolu dolu, daha tam görünüyor. Yani benim şuradaki sayfam gibi görünüyor. Bu sayfa gibi bir şey yapmak istiyorsanız full width yapmalısınız. Çünkü full width'i kapatalım şöyle. Şu yanlardaki yerlere hiçbir şey yazamıyorsunuz aslında. Yani bu çizgilerin bulunduğu kadar yeri kullanabiliyorsunuz. Full width derseniz yani bütün alanı şöyle kullanabiliyorsunuz. Başta böyle yapmanızı öneriyorum size. İsterseniz buradan sayfayı kilitleyebiliyorsunuz. E neden sayfayı kilitleyelim? Şu sebeple. Örneğin sayfanın kilidini açtığımda ben buraya sağlıka tıklayıp bir şeyler yazabilirim. Ya da klavyenizin üstünde bir şey olur. Kediniz geziyordur. Laptopu bir yere bırakmışsınızdır. Ya da ne bileyim eliniz çarpmıştır ve bir şeyleri berbat etmekten korkabilirsiniz. O yüzden lock page derseniz buradaki sağlığa tıklayıp herhangi bir şey yazamazsınız. Bunları silemezsiniz vesaire, öyle şeyler yapamazsınız. Yanlışlıkla fotoğrafların yerini biraz böyle oynatabilirsiniz. Az önce ben bunun olmadığını düşünüyordum. E, öyle oluyormuş. Mesela bunları silemezsiniz. Bunların yerini tutup böyle değiştiremezsiniz. Normalde değiştirebiliyorsunuz, birazdan göstereceğim gibi. O yüzden sayfayı kilitlemek isteyebilirsiniz. Baştan göstereyim dedim. Şimdi buraya birkaç tane yazı yazalım. Bunlar bizim ana hatlarımız olsun. Okul, iş, hayat, sosyal, kültürel. Şimdi bu yazılar aslında kötü duruyor. Neden kötü duruyor? Hem küçükler hem ne işe yaradıkları belli değil. Şimdi bunların hepsini aslında tek tuşla böyle sürükleme, hani bildiğimiz masa üstünde sürüklüyormuş gibi sürükleyip şu alttaki boş bir blok, onu silebiliriz. Silmeniz de gerekmiyor tabii. Ben biraz pimpirikliyim. Bunların hepsini tutup seçip turn into deyip istediğimiz her şeyi dönüştürebiliyoruz. İstersek e, bullet liste dönüştürebiliyoruz. Bu noktalar çıkıyor yanında. İstersek to do liste dönüşebiliyoruz. Aa, evet bugün okula gittim, işe gittim tarzında. Ama ben size şu an şunu göstermek istiyorum. Buradan heading üç diyeceğim. Bu en küçük başlık. Da bir diyelim. En büyük başlığı yapalım. Heading bir. Başlık. Okul, iş, hayat, sosyal ve kültürel dedik. Şimdi bunların hepsini tutup sürükleyerek örneğin yan yana koyabiliriz. Bazen şöyle sorunlar çıkabilir. Dediğim gibi size karşılaştığım sorunlardan da bahsedeceğim. Bazen bunu tutup sürüklediğinizde şuradaki dikey işaret çıkmayabiliyor. Bu çok uzun süredir kullandığım için ben böyle hatalar aldım. O zaman şunu yapmanız gerekiyor. Buna tıklayıp burada kaç tane şey var? beş mi? Buraya turn into ya da five columns diyeceksiniz. Yani beş tane sütun yapmak istiyorum anlamında. beş sütuna çevirdiğinizde bunların hepsi yan yana geliyor zaten. Şu en alttakileri de sütuna çevirdiği için alttaki boş blokları. O yüzden böyle oldu. Normalde böyle olmaz. Ama dediğim gibi çoğu zaman bunu tutup sürüklemeniz çok basit olacaktır. Bunları böyle önem sırasına göre dizebilirsiniz. İşte gittiğiniz sıraya göre önce okula gidiyorsunuzdur, sonra hayatınız vardır Türk genci olarak. Neyse. Bunları tek tek şuradan search action diyerek turn into'daki her şeyi kullanabiliyorsunuz aslında. Ama bunları öğrendikten sonra onu kullanırsınız. Mesela burada color var. Color'daki her şeyi de kullanabiliyorsunuz. Mesela ben diyorum ki okul blue background olsun. Hayat orange background olsun. Sosyalde yellow yani sarı yazı olsun. Sarı yazı bu sefer, arka plan değil. Green background olsun. İşte gray text olsun.
Gri bir yazı olsun ya da gray background olsun. Ne demek istediğimi anladınız siz. Bunların hepsini kendiniz yapabiliyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi bunların altında artık yazılabilir yerler var. Şimdi buraya kısa kısa mesela ne yapalım? Ders programım, gittiğimiz yerler, izlediğim filmler, okuduğum kitaplar, yaptığım editler, finans, arkadaşlarımın doğum günleri, satın almak istediklerim, spor programım, alışveriş listem gibi şeyler yazdım. Şimdi bunların hepsini az önce gösterdiğim gibi bunları heading'e çevirdik ya. Bunların hepsini tek seferde tıklayıp turn into page diyebiliriz. Bu page'lerin hepsi artık birer sayfa. Her sayfaya böyle mesela ikon ekleyebilirsiniz. Mesela ders programım için school diyelim. Bakalım ne çıkacak. Hmm, bir sırt çantası çıktı. Güzel. Artık ders programının yanında bir sırt çantası emoji olacak. Gittiğimiz yerler mountain diyeyim bakayım. Bir tane dağ koyalım şöyle. İzlediğim filmler movie yazayım. Okuduğum kitaplar book yazalım şöyle. Yaptığım editler film diyelim. Finans money diyelim şöyle. Friends diyelim şöyle. Satın almak istediklerim, spor programım. Sport yazarsam bayağı bir şey çıkar. Alışveriş listem shopping diyelim ya da food diyelim. Şimdi bunların hepsi birer sayfa aslında arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini tek tek mesela ders programı okulun altına gitti. Gittiğimiz yerler kültürel, izlediğim filmler kültürel. Gittiğimiz yerleri sosyale koyabiliriz mesela birileriyle gittiğimizi düşünürsek. Kültürel mesela kitaplar, yaptığım editler iş, finans iş, arkadaşlarımın doğum günleri hayat, satın almak istediklerim hayat <laughs> mesela spor programım. Şimdi size çok kısa bir yol göstereceğim burada. C T R L Shift ve bire aynı anda basarsanız heading bir, yani başlık bir, heading, heading neyse işte. C T R L Shift ikiye bastığınızda heading iki, C T R L Shift üçe bastığınızda heading üç olur. Heading bir için C T R L Shift bire bastım. Şimdi spor dedim mesela. Şimdi bunun yine arka planı ne yapalım? Bakalım buradan pink color diyelim. Erkek adam rengi koyalım. Pembe koyalım. Spor mesela böyle oldu ya. Mesela bunu böyle kısabiliyoruz. Diğerlerini kısıp böyle koyabilmek için. Mesela şöyle yapabiliriz. İşte bunları büyüklük sırasına göre, işte hayatımızda yer ettiği yerlere göre kullanabiliriz. Mesela spor dedik. Spor programımı böyle koydum. Alışveriş sistemi de mesela hayatın altına koydum. Artık burada benim günlük bütün notlarımı tutabileceğim bütün sayfalarım aşağı yukarı var. Mesela arkadaşımın doğum günleri. İşte alışveriş listem alınacaklar mesela. Şimdi size bir tane daha element gösteriyorum. Slash. Slash bu az önce gösterdiğim bütün her şeyi yapabileceğiniz bir liste ve bunlardan çok daha fazlası var. E'ye sorabiliyorsunuz. Table of contents, buttons'lar, ondan sonra mention, mention page, bu button'lardan falan bahsedeceğim. Hatta bir tane button örneği göstereyim size. Ama önce şuraya mesela alışveriş listem için e, to do list yapacağım. Alınacaklar. Sebze al, deterjan, ayraç, ayran mesela olmazsa olmazımız. Mesela sebze aldım, ayraç aldım, ayran aldım ama deterjanı unuttum gibi. Mesela bunları kullanabilirsiniz ya da bunları bir table view'de görebilirsiniz. Dediğim gibi bir sonraki videolarda anlatacağım. E, bir button örneği vereyim ve ya, ufkunuz genişleyebilir. Bunu ben bir yerde görmüştüm ama daha da özelleştirdim. Okuma listem diye bir sayfam var benim. Okuma listeme gelip yeni bir kitap bitirdim butonu var. Bu butona bastığımda buraya yeni bir bookmark oluşturuyor. Bu bookmark'a mesela şu an Dayak Birincisini okuyorum Muzaffer Üzgü'den. Şu kitabı okuyorum. Bin kitaba gidiyorum. Ben böyle yapıyorum. Siz de bunu yapabilirsiniz. Yanlışlıkla tıkladım. Bin kitap Dayak Birincisi diyorum. Çok da komik bir kitap. Eski Türkiye'den, eski Türkiye'nin komik hallerinden bahsediyor. Dayak Birincisinin bu sayfasına geldiğimizde Linki kopyalayıp Notion'a gelip buraya yapıştırdığımızda hem Dayak Birincisinin bin kitaptaki e, kaç tane okunmuş, işte kimin yazdığı vesaire burada yazıyor gördüğünüz gibi yazar bin kitap ve buraya direkt fotoğrafı da çekip koyuyor. Ve mesela ben buraya diyorum ki yirmi sekiz, bu sene okudum yirmi sekizinci kitap Dayak Birincisi diyorum. Şu an bitirmedim tabii, bunu e, silmem gerekecek. Okuduğum kitapların listesinde mesela böyle yavaş yavaş tutuyorum. Okuduğum kitapların notlarını da tutuyorum mesela. Okumak istediğim kitapları da burada tutuyorum. İşte Beyin Gücü, Cesur Dünya The Deep, Paranın Psikolojisi. Evet, paraya taktım bu aralar, haklısınız. İşte mesela okuduğum kitapların notları, en son Suç ve Ceza'nın ilk bölümünü okumuştum. Onunla alakalı bir not aldım. Spoiler alert, ne olur okumayın durdurup. İşte okuduğum bazı kitapların notlarını burada tutuyorum. Mesela Hakikat, arkadaşlar okumadıysanız okuyun. Mükemmel bir kitap. Burada da notunu tutmuşum. Mesela Hakikat'in notunu tutmuşum. Bunların hepsini böyle unutmamak için, arada bir gelip okumak için, aa, evet bu kitapta böyle bir şey varmış diyebilmek için okuyorum. En ilginç olanı da bence şeydi. Buradaki buton. Bu butona mesela şu yandaki ayarlara tıklayıp bu buton ne yapsın? Bu butona tıkladığımda click it bookmark demiş. Mesela bunu değiştirebilirim. Buradan tutup işte bunu silip değiştirebilirim. Anlatabiliyor muyum? Ya da bookmark ya da üstüne de işte başka bir şey koy diyebilirim. Do this mesela, şunu artıya tıklayıp do başka bir şey. Çok basit bir uygulama ama yapabileceğimiz şeyler çok sınırsız. Çünkü çok bir şey beklemiyoruz uygulamadan. Hayatımızı düzende tutalım, okuduğumuz kitapların notlarını tutalım, ders notlarımızı tutalım, alışveriş listemizi tutalım. Bir uygulamada her şeyi bulalım istiyoruz ve bize çok iyi sağlıyor bunu. Zaten burada sürekli kullandığım üzere siz de görmüşsünüzdür. Sayfalarım arasında çok rahat geçiş yapabiliyorum. Mesela kitaplığım, araştırmalarım. Buradan mesela okuduğum kitapların notlarına gittim diyelim. Kitaplığımdan geldim buraya. Buradan buraya geldim, buradan buraya geldim, buradan da buraya geldim. Yani aynı Google'daki gibi bir internet sayfası kullanır gibi go back yapıp geri gidebiliyoruz. Ya da direkt tıklayıp Şua'ya tıklayıp mesela bu sayfaya geri gelebiliyorum. Gittiğim her yer olabilir. Derslerim, vergi hukuku sekizinci bölümden direkt en baştaki yerime gelebilirim. Ya da mesela işte dördüncü sınıf yaz okulu, ceza muhakemesi bir dersleri, birinci ders, odur budur direkt tak diye Şua sayfasına gelebiliyorum. Bunu ben kendim deneyerek bulmuştum. Hiçbir yerde görmemiştim. Diyelim ki şu GIF'ye girelim bir. Sport diyelim. Sporla alakalı bir şey açılsın. Mesela bu GIF. Resim adresini kopyalıyorum. Buraya geliyorum. Sayfayı kilitlediğim için değiştiremiyorum. Lock page'i değiştiriyorum şöyle. Buna tıklıyorum. Custom diyorum. Yapıştırıyorum. Submit diyorum. Artık o GIF burada. Artık sayfamın şeyi bu. GIF. Anlatabiliyor muyum? Mükemmel. İlk video böyle olsun. Şu an kırk beş dakika olmuş kayıt. Bunun editi nasıl olacak? Ne kadar sürecek? E, nerelere keseceğim? Hiçbir fikrim yok. E, daha uzun olursa videoyu bölebilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz diyeyim. E, bir sonraki videolarda daha detaylı, daha alengirli konularda görüşmek üzere diyeyim. Bay bay.